Evet değerli kardeşlerim. Ustamız burada yok ama, başbakanımız burada yok ama vekilleri var, bizler varız. Aydın Büyükşehir Belediyesi için ustamıza, başbakanımıza söz veriyor muyuz arkadaşlar? Söz veriyor muyuz? Büyükşehir Belediyesi için söz veriyor muyuz? Çayın taşı ile çayın kuşunu vurma yolunda belediyecilik anlayışı güden Aydın Belediyesi'nden kurtulmak için, Aydın'da AK Partili Büyükşehir Belediyesi'ni almak için söz veriyor muyuz? Evet, şimdi tabii arkadaşlar anlamışlardır ama basın mensubu üyesi arkadaşlarım belki merak etmiş olabilir. Çayın taşıyla çayın kuşunu vurmak nedir diye. Şudur. Bakınız, belediye başkanlarının talepleri ile Çevre ve Orman Bakanımız o günkü bakanlığın ismiyle Sayın Bakanımızdan randevu talep edip belediyeye gelir kaynakları yaratmak adına talepte bulunuyorlar. Bu evsel atık ve sıvı atık meselesi arkadaşlar. Afyon Belediyesi ve Denizli Belediyesi iki seksen üç seksen arası rakamlar uyguluyor. Fakat düne kadar üç buçuk yıldır, hatta beş yıldır devam eden ve bir nokta yirmi liradan muamele gören atık bedeli ne hikmetse bizim dönemde Aydın Belediyesi'nde bir anda on liraya çıkıyor. Bakınız bir nokta yirmiden on liraya çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Evet, yolları yaparsınız, binaları yaparsınız, meydanları düzenlersiniz. Ancak evet, burada yine aynı zihniyet var, C H P zihniyeti var. Halktan alıp halk adına icraat yapmak. Böyle hizmet arkadaşlar Aydın Teşkilatı dur diyecektir. iki bin on dört yılında biz halktan alan değil, halka her zaman hizmet etmiş olan il teşkilatı olarak AK Parti Belediyesi'ni Aydın'ımıza kazandıracağız. Evet değerli kardeşlerim, ben kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Katılan tüm kardeşlerimize, özellikle de misafirlerimize, sayın bakanlarımıza, milletvekillerimize ve siz delege kardeşlerime hoş geldiniz diyorum. Kongremizin hayırlara vesile olması temennisiyle hepinize saygılarımı arz ediyorum.